Merhaba BiTv izleyicileri. Bu hafta yine Bahçelievler'in gündemindeyiz. dört Temmuz Cuma günü Bahçelievler'de hem anlamlı hem de duygusal bir açılışa tanıklık ettik. Bahçelievler Belediyesi tarafından yenilenen ve kaykay tutkunu genç Mattia Ahmet Minguzzi'nin anısına yapılan skate park artık resmen hizmette. Genç yaşta hayatını kaybeden Mattia'nın ismini yaşatmak amacıyla hayata geçirilen bu park, Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır'ın öncülüğünde gençlere umut veren bir dönüşümle yeniden tasarlandı. Törene Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Osman Aşkın Bak, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Zafer Sarıkaya ve İstanbul Milletvekili Müşerref Pervin Tuba Durgut da katıldı. Etkinlikte yirmi beş gence kaykay hediye edildi.
Güzel bir ortamı hazırladığı için değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Tabii burada Mattia Ahmet Minguzzi gerçekten bir sembol. O gülüşü, heyecanı, özgüveni bizlere çok güzel şeyler hatırlatıyor. Pırıl pırıl gençlerin neler neler ifade ettiğini hatırlatıyor. Öncelikle
Ocak ayında biliyorsunuz hepimizin yüreğini dağlayan, ki tanımıyorduk ama komşumuz fiziki olarak gerçekten benimle aynı sokakta oturuyorlar. Tesadüf, televizyonda ben gördüm, şaşırdım. Nasıl böyle bir şey olabilir? Hepimizin içine kendi çocuğumuz gibi, kor gibi oturdu. Sporda ilerleme katlediyoruz. İşte buna kadar sporda, sanatta ilerlersek bizim gençliğimiz kötü yollara gitmeden, alkoldü, uyuşturucuydu, bağımlılıktı, serserilikti, mafya bozuntusu, böyle mafyavari şeylerden uzak duracak. Biz bunu Bahçelievler'de yapıyoruz. Parkımız tekrardan hayırlı olsun. İkinci açılışı, yenilenme de yaptık tabii ki bu arada.
En baştan beri e, mücadeleye hiç durmadan devam ediyoruz. E, Birçok çocuğumuz oldu. Bir sürü çocuklar bize mesaj atıyor, bana mesaj atıyorlar. Yasemin abla ayakta dur. E, bu hepimizin mücadelesi. Onlar için ayakta durmaya çalışıyoruz. Tabii ki kolay değil. E, hala daha çok acı çekiyoruz.
Ve şimdi sözü parkın gerçek sahiplerine, yani çocuklara bırakıyoruz. Bu parkı bir arkadaşına nasıl anlatırsın?
Bu park son derece e, güzel, yardımsever. İnsanlar birbiriyle tanışmayı, konuşmayı seviyor.
Arkadaşlarıma anlatsam olsam çok güzel, sempatik bir yer. Buraya gelen kişilerin eğleneceğine eminim yani.
Mattia Ahmet Minguzzi Skate Parkı hepimize hayırlı olsun. Bir sonraki yayında görüşmek üzere BiTV'den sevgilerle.